Arkadaşlar merhabalar. Ben bu hafta ayrılanlar, kavga edenler, küsenler, bir şeyi sonlandıranlar, her şeyle ilgili direkt olaraktan bu konularda size bilgi vermek istiyorum. Bir kere şöyle müjde, Merkür Retrosu bitti, Jüpiter Retrosu bitti. Oh çok şükür diyeceğiz. Şans geri geliyor şu anda. Allah aşkınıza çıkmışlar ortaya, öyle olacak, böyle olacak. Bir takım olumsuz olumsuz şeyler. Be kardeşim ne konuşuyoruz evrende, diyoruz ki döner dolaşır, iyi niyetler, pozitif enerjiler insanlara geri döner. Ne düşünüyorsak onu yaşarız. Peki o zaman negatif düşünürsek ne olacak? Hepsini yaşayacağız. Bırakın ya bunları artık. Güzel şeyler konuşalım. İyi şeyler konuşalım. Atlattık. Dolunay sertti. Evet, onu da atlattık. Bazılarımız önceden etkilendik. Mesela patates kızartması. Ben hayatta yemem ama 10 gün öncesinden her gece patates kızartması istedi canım. Ne demiştim bundan önceki videoda? Dedim ki fast food ürünlerine daha çok ihtiyaç duyulacak. Çünkü neden? Tembellik var insanlarda. Hepimiz tembel olduk. Hakikaten olumsuzluklar bizi çok etkiledi. Bir durgunluk dönemi, tembellikler, yapsam mı yapmasam mı? Geçelim bunları. Şimdi ben size güzel şeylerden söz etmek istiyorum. Bakın, ayrılıklar Merkür Retrosu'yla yaşandı. Ama sonradan pişmanlıklar, geri dönüşler. Bu arada Satürn olayları biliyorsunuz, Plüton bir sürü sıkıntılar yaşattı. Ne zamandan beri? 2014'ten beri asi çocuklar gibi birbirlerini yiyip paralıyorlardı diyeyim artık, öyle anlatayım ben size. Üstünlük savaşlarıydı bunlar. Oradan etkilendik. Merkür deseniz aynı durum, Mars deseniz farklı bir durum, patlamalardı, hırçınlaştık, birbirimizi yanlış anladık. Jüpiter deseniz hem şans verir hem de olayların üstüne gider, alevlendirir. Neyse, bunların hepsi geçti. Şimdi biz bakalım keyfimize. Bu keyfimizle ilgili olarak neler olacak onlara dönelim. Ayrılanlar barışacak, biten ilişkiler tekrar devam edecek. Tamamen her iki taraf birbirini istemiyorsa yeni aşklara yelken açılacak. Maddi olarak rahatlamalar var. Maddi sıkıntısı olanlar borçlarını ödeyecek. Her şey yoluna girecek. İnşallah bu hastalık illetinden de 2023'te tamamen kurtulmuş olacağız. Yavaş yavaş grip halini almış olacak. Allah aşkınıza şöyle bir durum var. Neden bu kadar çok endişeleniyoruz? Biraz da evet tedbiri alacağız ama tevekkelde olacağız. Hani ne demişler? Bir kader yazılıyor insanlar doğmadan önce. Kaderimiz neyse bunu göreceğiz. Bakarsak kanserden de çok ölen oldu, gripten de çok ölen oldu, kazalardan da çok ölen oldu. Alnımızda ne yazıyorsa onu yaşayacağız. Ama Önce tedbiri alacağız. Takdir Allah'tandır ilkesini göz önünde bulunaraktan dikkatli olacağız. Bu nedir? Önemli olan tedbirler, maske, hijyen, birbirimizden açık ortamlarda nasıl olmalıyız, çok yakın ortamlarda ne kadar mesafeli oturmalıyız. Bunlar çok çok önemli şeyler. Şimdi aşkla ilgili üzülmemenizi istiyorum. Her şey dört dörtlük olacak bir zaman dilimine giriyoruz. Bazı burçlar çok çok bundan faydalanacak. Biliyorsunuz şu anda Akrebin doğum günü diyeyim, öyle söyleyeyim. Akrep burcunda olanların doğum günlerini kutluyorum ben ve sadece sizlerden ricam iyi düşünelim ve bu iyi düşünürsek eğer mutluluğu da çekeriz, parayı da çekeriz, sevgiyi de çekeriz. Ama kötü düşünürsek, evrende ne düşünürsek, kuantum teorisi bunu Otti çok iyi bilirler. Bu bir tezdir, döner dolaşır. Ne düşünürsek evrende tekrar bize geri. İyi düşünelim, iyi şeyler olsun diyorum. Hepinizi öpüyorum saygıyla.